Anne, kamp yapacak hiçbir yerde bulamadık. Bu alanda neden bulduk? Af, azıcık dinlenelim diye durduk. Çok araba kullandım da çok gezdik kamp yeri bulmak için. Evet anne, haklısın. Bak şurada plaj var. Plaja değil istersen bakalım. Çok kalabalık değilse plajda yüzersiniz ve plajda kalırız bir gece. Yuppi! Anne bu arada da kardeşim ve babamdan hiç ses çıkmadı. Uyuyakalmış olmalılar. Şimdi fark edelim. Bip bip bip. Hop. Şimdi karavanı ben açma düğmesinden açacağım oğlum. Korkabilirsin. Çünkü karavanı ilk kullanışımızdı bu. Karavanı açalım da nereye geldiğimiz babana sürpriz olsun. Bu arada temiz hava çok güzel. Neyse ben karavanı açayım. Hop! Açıldı.
Ah, uyandım. Aa, burası da neyse ne güzel bir deniz. Acaba deniz güzel midir, yüzebiliriz. Hemen şimdi hazırlanalım.
Baba beni bekle. Hadi gel denize girelim.
Hayır Chelsea kızım. Denize girmeden önce hazırlanacağız. Ama ben mayomu çıkartabilir miyim? Tabii. Yani eteğimi çıkartabilir miyim? Tabii ki de. Şurada çıkartayım, beni görmesinler.
Şimdi yerleşelim. Havuzun merdivenini açalım. Anne ben açmak istiyorum.
Evet,
Tamam oğlum. Oğlum. Ben de şimdi havuzu doldurayım.
Baba ben burada çok sıkıldım. Sen orada güneşlen. Ben de şöyle havuz devrilmesin diye tutayım.
Tamam. Evet çocuklar, şimdi mayolarınızı giyip havuzda yüzebilirsiniz.
Ben.
Şimdi ben örtüleri sereyim. İşte çarşaf.
Biz mayolarımızı unuttuğumuz için biz güneşleniriz ya da normal iç çamaşırlarımızla yüzeriz. O ne demek baba? Sen bilmez.
Şimdi ben de yatağa Yastıklarını koyayım. Tamam işte yatağınız oldu. Havlu da getirmiştik çocuklar için. Onu da inip şöyle koyayım.
Baba yanıma gelir misin? Ah, oğlum neden çıkardın? Baba denizde bugün çok eğleneceğiz. Nedenmiş? Burada denizde inanılmaz şeyler olacak. Nedenmiş? Denizde köpek balığı var mıdır? Yok. Peki ya Yunus? Yok. Peki ya balina? Yok. Peki ya denizaltı canavarı? O da yok. Ama baba benim denizaltı oyunumda o vardı. Her şeyime inanma. Hep köpek balıkları başka kıtalarda. <gasps> Yani gerçekte köpek balığı var. Gerçekten hep köpek balığı var. Ah.
Çocuklar, yüzdükten sonra size bir sürprizimiz var. Aa, unutmadan hamakları da serelim.
Baba ben direkt havuza girebilir miyim? Girebilirsin ama saçlarına dikkat et. Tamam. Son, 2, 3. Ah, düştüm ya.
Kızım bir şey olmaz.
Saçlarım ıslandı anne. Daha yeni boya sürdürdüm. Bir şey olmaz kardeşim. Ha, ne?
Hep de süslülük mutlulukla uğraşıyorsun kızım. Neden? Okulun
Evet okulun.
popüler kızı mı olmaya çalışıyorsun?
Ya anne. Sen de kekleyerek konuşma ha.
Okul kelimesini ben pek söyleyemiyorum.
Anne.
Tamam. Şimdi ben de marshmallowlarımızı hazırlayacağım mutfakta.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Abla. Ben korktum deniz canavarından. Ne diyeyim ben? Deniz anası diyorum. Deniz anasından korkulur mu hiç? Korkulur baba. Ben bir kere çocukken deniz anası görmüştüm. Benim ısırmıştı. O zaman korkulur. Havuzda yüzmek daha eğlenceli. Vay, sen onu nasıl yapıyorsun abi? Ben yüzmeyi biliyorum. Ben ise tek şöyle durabiliyorum. Neyse. Hop, la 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 la. Yüzmeyi çok seviyorum. La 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 la.
Çocuklar, kimler marshmallow ister?
Ben! Ama çocuklar ıslak ya olsan.
Oğlum havlunu vereyim sana, al.
Geldim.
Ben al.
Hemen ben kudulanmaya gidiyorum.
Ben de marshmallowları şöyle koyayım.
Oldum. Bunlar pişsin. Ben de içecekleri hazırlayayım. Kızım.
Geldim anne.
Oğlum sen ne içeceksin?
Anne bana bir tane kola verebilirsin.
Kola mı? Tamam. Kola yok ki.
Kola. Hep her yere gittiğimizde yanınızda şöyle şeyler getirin ya. Ay tamam.
Meyve suyu, süt, su. Hangisi?
Of hepsi sağlıklı şey getiriyorlar. Ben abur cubur yemek istiyorum. Abur cubur içmek istiyorum.
Patlamış mısır?
Evet.
Ah, bunlar.
Ay Yemelik yanında patlamış mısır kesin. Yok yok, o dünkü Harry Potter filminden kalmaydı.
İşte sen bunu ye oğlum. Marshmallowlar yandık. Oy, yanmadan toplayayım şu marshmallowları.
Çok ıslandım.
Kızım senin çıkmana gerek yok. Ben havuzdan veririm.
Teşekkür ederim anne.
Ben de birazcık dinleneceğim. Sabahtan akşama kadar şu yüksek koltukta oturuyorum. Boynum büküldü. Sırtım ağrıdı. Ah. Bir de şu ağır masaları kaldırmak. Hemen hemen yatayım.
Ah, anne hadi marshmallowlarımı ver. Çok acıktım.
Tamam kızım.
Şimdiden karnımın gurultusunu duyarsınız.
Kaç kişi içecek içecek? Ben de içerim. Ben içmeyeceğim. Allah!
Ya oğlum bunun ne komiği var. Ama baba çok komik.
Evet
baba. Neyse ben de uyuyayım.
Öf, oğlum da yemek yemeden gitti. Neyse birkaç dakika sonra gelir de yemeklerini alır.
Marshmallow çok lezzetli. Evet, süt de. Bunlar da nereden çıktı? Hemen onları almalıyız.
Hemen onları alalım.
Ne yapabiliriz? Nereye hapsedebiliriz?
Sizin oyun evinize hapsedebiliriz.
Tamam anne. En iyisi dev bir kepçeyle onları alalım.
Hayır hayır, girme. Girmek yok, girmek yok.
En iyisi bunları evcilleştirelim. Anne bizim küçük bir oyun evimiz vardı. Ona koyalım hadi.
Tamam.
Ve şimdi oyun evini şuraya koyalım. Dev bir kepçeyle de onları yakalayalım. Oluyor. Yaşasın.
Birincisi
Ta denizde, plajda hiç bunları yakalayacağımızı, yani uğrayacağımızı hiç bilmiyorduk.
İkincisi.
Ya beni de oyun evinin altına hapsettiniz. Bu nasıl oyun Aa, marshmallow'um da gitti.
Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorumlar yazmayı, istek videolar göndermeyi unutmayın. Ve bizim size bir sürprizim vardı. O da hamster. İsterseniz yorumlara yazın. Eğer yorumlar hızlı gelirse hemen bir hamster videosu çekebiliriz sizin için. Hoşçakalın. Ben de buraya sıkıştım.